Muaz İbni Cebel radıyallahu anh'dan rivayet edilmiş bir hadis-i şerifi. Şöyle, Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle işittim diyor. Yani Efendimiz'den duydu. Fakat Efendimiz'in söylediği, şimdi Allah buyuruyor ki dediği hadisi kutsi. Ne demek hadisi kutsi? Mesela hadisi şerif şuydu. Manası da telaffuz ediş biçimi de Efendimiz'e ait. Ama manası Allah'tan, telaffuz ediş biçimi Peygamberimizden. Bunlara da hadisi kutsi diyoruz. İşte Efendimiz şöyle buyurdular. Gâlallahu azze ve celle. Muhakkak ki Allah şöyle buyurdu. El mutehabbune fi celali. Benim celalim için, yani benim rızam için o birbirini sevenler var ya, lehum menabiru min nurin. Onlar kıyamet gününde nurdan minberler üzerindedir. Minber nedir? Şöyle yüksek bir yer değil mi yerde? Rahat etsin diye. İşte ahirette böyle o insanların rahat edeceği, böyle yüksek değer verilen bir mekanda, makamda bulunacak yerdedirler. Kim? Birbirlerini Allah için sevenler. Şimdi biz birbirimizi Allah için seviyoruz elhamdülillah. İşte bu müjde bize. Komşumuzu Allah için seviyoruz. Bu müjde bize. Şimdi baktığımız zaman akrabamızı, arkadaşlarımızı, iş arkadaşlarımızı, mümin kardeşimizi Allah için sevdiğimiz zaman bu müjde bize. Ama öyle bir makamda ki onlar. Şimdi hadis-i şerifin devamında da muhteşem bir ifade var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birbirlerini benim için, Allah için sevenler nurdan minberlerdedir. Hatta öyle ki yughbituhumun nebiyyune, peygamberler onlara gıpta ederler ve şüheda, şehitler de gıpta ederler. Yani şehitlerin makamı çok yüce. Hele peygamberlerin makamı çok yüce ama mahşer gününde şehitler ve peygamberler birilerinin makamına imrenecek olsa birbirlerini Allah için sevenlerin o büyük makamına imrenirlerdi. İşte o da budur elhamdülillah. Demek sevgi ne kadar muazzam bir bereket, ne kadar yüce bir değer, Allah katında ne kadar büyük bir mevki meydana getiriyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimizin böyle güzel müjdesini verdi. Sevgi elhamdülillah. Zaten her şeyi sevgi güzel yapar. Hatta bazı bilimsel çalışmalar da var. Mesela bu özellikle Kirlian fotoğraflarla çekilen bazı deneylerde şunu tespit etmişler. Mesela bir asma ağacı. Şimdi asma ağacına selamun aleyküm ya da işte nasılsın, iyi misin, sen ne kadar güzelsin, ne kadar tatlısın. Böyle hoş bir söz. Yani aklımıza gelebilecek herhangi bir, sen ne kadar şekersin, bal gibisin mesela, yani böyle hoşa giden şey. O ağaca söylendiği zaman o fotoğraf tekniğiyle ağacın böyle adeta kucaklamak için o söyleyen kimseye biraz yaklaştığını tespit etmişler. Ama sen ne kötüsün, ne çirkinsin, sen çok katısın, sevimsizsin, işte küfür müfür sözleri söylendiği zaman o ağacın biraz kasılarak böyle o söyleyen kimseden geriye doğru o fotoğrafla kaçındığı tespit edilmiş.
Yani bu cansız gibi gördüğümüz o bitkilerde bile, ağaçlarda bile sevginin ne kadar büyük bir yer tespit ettiği görülmüştür. Elhamdülillah. Peki insan da tespit etmez mi? İnsanda olumlu şey olmaz mı? Birisi bize böyle güzel hoş söz söylese, sen ne kadar iyisin, ne kadar güzel giyinmişsin, ayakkabın ne kadar hoş, ya saç stilin ne kadar güzel, ya senin ben yürüyüşünü çok seviyorum, ya şu konuşman var ya beni mest ediyor dediği zaman ya ne olur? Ya ciğerimi al, al sana ne istiyorsan vereyim deriz değil mi? Ne kadar hoş olur yani. İşte tatlı söz yılanı bile deliğinden çıkartıyor. Ama acı söz bazen insanı dininden, imanından da çıkarıyor. İşte ne oldu? Demek ki sevgiyi hayvana da söylediğimiz zaman, köpeğe de, kediye de, herhangi bir hayvana söylediğimiz zaman da olumlu tesiri meydana getiriyor. Bir sevgi halesi getiriyor. Hayvana, bitkiye, ağaca, insana. İşte sevgi bu kadar yüce ki Allah diyor ki o mahşer gününde birbirlerini Allah için sevenler, benim için sevenler o yükseltilmiş nurdan olan minberlerde, yani çok değer verdiği bir makamda olacaklar. Peygamberler, şehitler bile illa birilerini o gün gıpta edecekse, imrenecekse, imrendiği kişiler de ancak birbirlerini Allah için sevenler olacaktır. Elhamdülillah. Rabbimiz cümlemizi bu güzel müjdeye nail olanlardan eylesin.